Ben gittim, Kadıköy'üne gittim. Dediler ki engel şeye gitmedi. Sağlık Bakanlığı'na dedi müracaat edeceksiniz. Ama bu
Mesele girmedim de raporlarımızı Baltazar kanunlarıyla evet düşürüyorlar oranları. Oranlar düşürünce haklardan faydalanamıyoruz. Bunlara lütfen bir düzenleme getirilsin. Evde çocuğuna bakmak zorunda olan annelere emeklilik hakkı tanınsın, sigorta yapılsın. Bunlar bizim olmazsa olmazımız değil mi arkadaşlar? Evet. Özellikle medikal ihtiyaçlarımızda sağlık giderlerimiz, rapor işkencesine son verilsin. Biraz önce başkanımız da söyledi. Rapor işkencesine son. Sağlık koşullarında medikal araç gereçlerden alınan farklar lütfen bu hayat şartlarında güne uygun hale getirilsin. Çok
Gerçekten büyük ve paydaşlarımızla bugün burada toplandık. Engelli hak ve çıkarlarının korunup geliştirilmesi, yaşamın her alanındaki ayrımcı uygulamaların giderilmesi, engelliliğin istismarına yönelik davranışlarla mücadele edilmesi için paydaşlarımızla bugün burada toplandık. Dövizlerimizde de görüldüğü gibi engellilerimizin sorunlarının bir kısmı hala çözülmedi, devam ediyor. 5378 sayılı Engelliler Yasası ile engelli sorunlarımızın bir kısmı çözüme kavuşturulmuştu. Fakat hala devam eden sorunlarımızı burada belirtmekte fayda görüyorum. Bundan sonra kısaca burada belirttikten sonra aynı sorunları biz Ankara'ya taşıyacağız. Bir, engellilerin kendileriyle ilgili konularda engelli konularına hakim, bu alanda tecrübeli ve liyakat sahibi kişilerin söz ve karar sahibi olması gerektiğini düşünüyoruz. İki, engelliler için sağlık raporları her kurumda geçerli sayılsın. Başka kuruma gidildiğinde engellilerden yeni rapor istenmesin istiyoruz. 3. Engelli aylıklarında hane içi gelir kriteri kaldırılsın, engellinin kendi gelirine bakılsın istiyoruz. 4. Temsilde adalet istiyoruz. 5. Engellilerin en büyük sorunlarından olan erişilebilirlik sorunlarının çözülmesini, kentlerimizin engellilerin rahat yaşayabileceği hale getirilmesini istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla buradan duyuruyoruz.
Aramızda Çölyak Platformu Başkanı, çok önemli iki maddemiz var. Onu da siz dile getirebilir misiniz Ezgi Hanım? Ezgi Deniz Güneş.
Artık ne istiyoruz? Bizler çölyaklar için mekan istiyoruz. Raporlarımız süresiz olsun istiyoruz. Artı verilen 300 lira komik bir rakam var. O rakamların arttırılmasını istiyoruz. Bizler hiçbir şekilde sosyal aktivitelerimizi sosyal hayatta dahil olamıyoruz. Ve buna benzer birçok zorluklarla karşılaşıyoruz. Özellikle çölyak hastaları gerçekten çok zorluklar yaşıyoruz. Biz süresiz bir diyet yapıyoruz. Biz süresiz oruç tutuyoruz. Bunun zorluklarını sadece ve sadece çölyak hastaları ve yakınları bilebilir.
Bizim ilk ama ilk isteğimiz erişilebilirlik. Maltepe'de erişilmeyen yer kalmasın. Engelli erişimine uygun olmayan binalara ruhsat verilmesin. Aydın Çalışkan bir hatırlatma yapacak.
Efendim bugün Dünya Engelliler Günü olduğu için Dünya Engelli Haftası engellere engeller kaldırılsın diye farkındalık yaratmak için buradaydık. Bir de annelerimizin ellerinden öperiz. Anneler Günümüzün Anneler Günü kutlu olsun, anne de aynı zamanda kutlu olsun. Ben birkaç şey söyleyeceğim. Ben bakım aylığı alıyorum. Eşimle evliyim. Babamdan da aylık alıyorum. Yalnız ben öldüğüm zaman eşimle bakım aylığı kalıyor ne de babamdan aldığım engelli aylığı kalıyor. Bunun için 20 yıldır uğraşıyorum. 20 yıldır bu mücadele bir sürü bakanlara yazdım, milletvekillerine, belediye başkanlarına. Hala bir sonuç alamadım. Bir arkadaşım vefat etti 2 yıl önce. Şu an eşi de ortada, çocuğu da ortada, kirasını ödeyemiyor, yardımlarını yapamıyor. Ben bunu diyorum, engelli annelerine ve eşlerine ömür boyu bağlansın bu bakım aylığı. Bir de kira, ben şu an oturduğum ev kiraya verildi. Gelirim 15 bin lira. Yani müteahhite verildi, yıkılacak. 20 bin liradan aşağı kira yok. Ben ev arıyorum, ev sorunum var. Lütfen bu imar sorunuyla bu aylık sorununu en öncelikle bir soru. Sonda ve bez paralarında hala bir zam yapılmadı. Hala alamıyoruz. Hala sıkıntı yatırıyoruz. Tabii ki efendim. Çok teşekkür ederim ilgi ve farkındalık olduğu için hepinizden Allah razı olsun.